Merhaba dostlar, sevgili arkadaşlar. Bu video kısa olabilir. Yani kısa bir video olacak zaten. Ve normal standart short videosu olmayacak. Normal standart bir YouTube videosu olacak. Bu videomuzun konusuysa The Last of Us Part 2 Remastered'ın sızdırılmasıyla alakalı. Daha oyun çıkalı bir gün olmuş. Şu an ayın 6'sında video çekiyorum daha doğrusu. Ayın 4'ünde oyun çıktı. Yani oyun çıktıktan bir gün sonra arkadaşlar oyun sızdırılıyor. Ve nasıl sızdırılıyor? Ya oluyor bir şekilde aslında. İnsanoğlumuz her şeyi yapıyor yani. Ya bu aslında ben size söyleyeyim, emek hırsızlığı arkadaşlar. Atıyorum ben hiçbir şekilde korsan site ismi vermeyeceğim. Ama gerçekten de bu yapılan emek hırsızlığı. Yani korsan siteleri şu an baksanız bir sürü sitelerde artık The Last of Us şu an Part 2'nin Remastered versiyonunun PC versiyonu daha doğrusu şu anda hiçbir yani daha doğrusu bütün korsan sitelerinde şu an mevcut. Yani ben bir tanesinde gördüm de diğer sitelerde de mevcut olabilir yani illaki bütün korsan sitelerinde paylaşılıyor çünkü. Şimdi burada baktığımızda The Last of Us Part 2 Remastered kısa sürede kırıldı diye paylaşım yapıldı burada. Merlin'in kazanı sitesinde paylaşım yapıldı. Korsan sürümünün bu kadar hızlı şekilde ortaya çıkması oyun dünyasında dikkatleri yeniden korsan yazılım sorunun üzerine çekti. Bu durum geliştiricilerin yıllar süren emeklerinin birkaç saat içinde karşılıksız kalabileceği gösteriliyor. Gösteriliyor daha doğrusu. The Last of Us Part 2 Remastered gibi yüksek profilli yapımların hedef alınması korsanın hala ciddi bir tehdit olduğunu ortaya koyuyor ki aynen öyle. Zaten şu anda bu oyun satış kaybı yaşayacak. Yani bu bir emek hırsızlığıdır arkadaşlar. Doğru bir şey de değil. Şu an buradan sosyal mesaj olsun. Bu oyuna lütfen korsan indirmeyin, satın alın. Her ne kadar online, içinde online özelliği olmasa da sonuçta hikayeli bir oyun, emek verilmiş bir oyun. Yani bu oyuna para vermeyip de yani korsan bir sitede indirmek maalesef emek hırsızlığına giriyor. Ki emek hırsızlığı da aslında bir nevi bir suç ama bu suçun da bir cezası yok maalesef. Olmaz da. Ne yapalım? Bu videomuzun konusu bu kadar olsun. Yani ben desteklemiyorum ya. Yani ben de desteklemiyorum. Eskiden hepimiz çocukluk yaşımızda bir sürü korsan oyunu indirip oynardık. Ama şimdi yani bu yaşıma gelsem illaki yine desteklemem. O kadar. Bir de son bir şey daha diyeyim. Bak, video kapanmadan önce.
The Last of Us gibi veya Naughty Dog oyunları, PlayStation oyunları hiçbir aslında PlayStation yani Sony bunları desteklemeyip hiçbir şekilde PC'ye sürmemesi lazım. Çünkü illaki korsan yazılımcıların eline bir koz geçecek ve bu oyunu kıracaklar. Sosyal medyalarda, korsan sitelerde paylaşacaklar ve oyun satışlarınız Steam'de düşecek. Ki zaten PlayStation'daki satışlarınızdan ötürü, daha doğrusu Steam'deki satışlarınızda bir sorun olur mu? Yani Steam'deki satışlarınız değer kaybeder sadece, onu söyleyeyim. Yani ben desteklemiyorum yine de dediğim gibi. Yani bu destekleme konusunda birkaç kez söyledim ama umarım siz de anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceleriniz olsun.